Ödül de şey yapacak. Gelin gençler, televizyona çıkacaksınız. Gelin.
Bu arada bilgi verelim. İstediğimiz geldi. Birazdan işler gelecek.
Hüdapar Siverek İlçe Teşkilatı olarak velilerden aldığımız şikayet üzere burada elektriğin birkaç gündür olmadığını ve elektriğin olmadığından dolayı suların da kesik olduğunu bilgisi bize ulaşmıştır. Biz de burada yaptığımız ziyaretlerle bunu teyit ettirdik ve burada birkaç gündür elektriğin olmadığı, elektriğe bağlı olarak da suların kesik olduğu, çünkü sular kuyulardan çekildiği için elektrik olmadığında suları akmıyor. Bundan dolayı öğrencilerin çok ciddi bir mağduriyet yaşadığı ve öğrencilerimizin lavabo gibi ihtiyaçlarını gidip yakında bulunan petrolden karşıladıklarını, hatta bazı okulların velilerin suyun gelmediğinden, elektriğin gelmediğinden dolayı kapatıldığını, birkaç gündür okula gelmediklerini, gönderilmedikleri şikayeti bize ulaşmıştır. Biz de Hüdapar ilçe teşkilatı olarak buradan yetkililere seslenmek istiyoruz, çağrıda bulunmak istiyoruz. Öğrencilerimiz pandemiden dolayı mağdur olmuşlar. Bir de bizim çözmediğimiz sorunlardan dolayı mağduriyet yaşamasınlar. Ve bu öğrencilerimizin sorununun bir an önce çözülmesi noktasında çağrıda bulunuyoruz. Bir an önce bu öğrencilerimizin, okullarımızın sorunlarını çözün. Çünkü burada 5-6 tane okul var ve buna bağlı olarak pansiyonlar var. Ve burada çocuklar ısınma sıkıntısı yaşıyor elektrik olmadığından dolayı. Su sıkıntısı yaşıyor ve temizlik sıkıntısı yaşıyor. Su olmadığından dolayı okullar temiz.